Çizgi Roman Sever kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Yürüyen Ölüler'in ikinci sayısını inceleyeceğiz. Arkadaşlar birinci cildini kanalımda incelemiştim. Onu da videolardan bulabilirsiniz. Veya koyabilirsem şuradaki linke koyacağım. Bildiğiniz gibi arkadaşlar Walking Dead'in bir dizisi var. Ben de bu diziyi 9. sezona kadar izledim. 9. sezonda biraz ara verdim fakat izlemeye devam edeceğim. Dizisi çok güzel ilerliyor arkadaşlar. Bol aksiyon dolu, bol heyecan dolu. Kesinlikle herkese öneririm. Özellikle böyle zombili dizileri sevenler, filmleri sevenler varsa kesinlikle öneririm. Arkadaşlar Yürüyen Ölüler Robert Kirkman tarafından yazılmış bir çizgi roman. Marmara Çizgi tarafından da basılmış bir çizgi roman. İkinci kitabın ismi Miller Sonra. Arkadaşlar çizgi romanı kısaca özetlemem gerekirse, spoilersız bahsetmem gerekirse, bildiğiniz gibi önceki hikayede ekibimiz eski bulundukları kamptan ayrılıyordu ve başka bir yer bulmaya gidiyordular. Başka yer bulmaya gidince arkadaşlar yemekleri olmuyor. Hiçbir yiyecek bir şeyleri olmuyor. Full arabada yol gidiyorlar. Bir gün ormanlık bir bölgede duruyorlar ve oraya kamp kuruyorlar. Kamp kurdukları zaman Rick ve oğlu yemek bulmak için ormana açılıyorlar. Ormana açıldıkları zaman bir adam Carl'ı hayvan sanıyor ve Carl'ı vuruyor ve Rick bunu görünce çıldırıyor. Kendinden geçiyor ve o adamın üstüne koşmaya başlıyor ve o adam da hemen açıklamaya başlıyor. Çocuğu hayvan zannettim, o yüzden vurdum gibisinden konuşmaya başlıyor. Sonra Rick oğlunu hemen kampa götürmeyi düşünüyor. Fakat oradaki adam diyor ki benim köyümdeki adam sana yardım edebilir. Oğlunu en iyisi kampıma götürelim. Rick bunu kabul ediyor, kampına söyleyerek adamla birlikte Carl'ı tedavi ettirmek için adamın köyüne gidiyorlar. Oradaki Herschel denen adam onlara yardım ediyor. Daha da fazla anlatırsam arkadaşlar çok fazla spoiler'a girer. Olabildiğince az spoilerla incelemeye çalıştım. Zaten bu Herschel gibi isimleri dizisini izleyenler kesinlikle biliyordur. Çizgi romana kesinlikle bir şans vermenizi öneririm. Çünkü çok güzel. Açıkçası ikinci cilt beni çok etkiledi çünkü çok güzel. Bir hikaye bu kadar güzel devam edebilir. Birinci ciltten direkt devam ediyor ve hikaye karakter gelişimlerini falan görebiliyorsunuz. Karakterlerin açlığa nasıl dayandığını ve çizimler siyah beyaz olmasına rağmen çok güzel. Zamanında çizer çizimleri o kadar güzel çizmiş ki bu kadar zaman geçmesine göre hala güzel ve siyah beyaz olmasına rağmen süper görünüyor. Çoğu renkli çizgi romandan daha güzel görünüyor, öyle söyleyebilirim. Arkadaşlar isterseniz çizimlerine geçelim. İkinci inceleyeceğimiz çizgi roman arkadaşlar Spider-Man Düğün Özel Sayısı. Arkadaşlar bu ciltte şöyle göstereyim. Bendeki varyant kapak bu arada. Bu da Marmara Çizgi'nin basmış bir çizgi romanı. Şöyle. Benim elimde tuttuğum şu anda varyant kapağı. Normal kapağında Peter'ın resmi var. Fakat burada Spider-Man kostümünü giymiş bir hali var Peter'ın. Arkadaşlar bu hikayede kısaca özetlemem gerekirse Peter ve Mary Jane evlenmeye hazırlanıyor. Ve Peter bir zaman sonra kendini sorgulamaya başlıyor. Kendini evliliğe hazır hissedip hissetmediğini sorgulamaya başlıyor. Evlilik yapacağı zaman kötü düşmanlarıyla uğraşmak zorunda kalıyor. Evleneceği zaman bir ton iş başına geliyor. Okurken gerçekten sıkılmıyorsunuz. İçinde fazla olmasa da aksiyon da var. Ben düğün özel sayısını okumanızı öneririm. Evet arkadaşlar isterseniz Spider-Man çizimlerine geçelim.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Yorum bölümüne bırakacağım Discord linkinden sohbet grubuma gelebilir, orada sohbet edebilirsiniz. Çizgi romanlarla ilgili konuşabilirsiniz. Herhangi bir konuyla ilgili sohbet edebiliriz. Benimle sohbet etmek için de gelebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. 500 abonede güzel bir çekiliş yapmayı düşünüyorum. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Fearless.